Merhaba, benim adım Aylin Metin ve bir süredir Fürth'teki aşı merkezinde çalışıyorum. Covid-19 aşısı hakkında bazı şüphelerinizin olduğunu tahmin ediyorum. Ama maalesef pandemi bize günlük hayatımızda eşlik etmeye devam ediyor. Hepimizin tek arzusu yine kaygısızca günlük hayatımızı sürdürmek, değil mi? Ben aşının beni koruduğuna ikna oldum, güvendim ve aşılandım. Aşı merkezindeki tüm çalışanlar ellerinden gelen en iyisini yapmaya çalışıyor. Doktorlar ve aşı ekibi sizleri bireysel olarak en iyi şekilde bilgilendiriyor. Hatta bilgilendirmeden sonra aşı olma zorunluluğunuz yok. Kendinizi, ailenizi ve çevrenizdekileri lütfen koruyun. Herkes üstüne düşeni yaparsa hep birlikte pandemiyle savaşabiliriz. Her bir aşı önemli ve kayda değerdir. En yakın zamanda gelin, randevusuz da gelebilirsiniz. Gelmenizden çok memnuniyet duyarız. Hoşça kal.